Herkese merhaba arkadaşlar, ben Şerif. <clears throat> Bugün bir duyuru yapacağım gençler. Gerçekten üzüleceksiniz ama gençler, ben artık YouTuber'lık işini gerçekten bırakıyorum. Neden diye so- sorarsanız gençler, şimdi Bandicam'la video çek bir. Audacity ile arkadan gürültü kaldır iki. Render'ı falan filan gerçekten çok uzun sürüyor. Ya ben bunlardan bıktım. Neredeyse bilgisayarım çökecek. O kadar hale geldi. Ben de, ben de bu programları sildim. Son kez Bandicam'i yükledim. Video çekeyim dedim. Bir daha da bilgisayar aman belki video çekmem. Hayır, tam olarak söz veremem ama belki video çekmeyeceğim. Gençler, şu ana kadar bana destek olan herkese, videolarımı izleyen herkese çok ama çok çok teşekkür ederim gençler. Gerçekten hepinize çok teşekkür ederim. Bana, bana şu ana kadar destek oldunuz. Üzülür, birkaç kişi üzülecek ama yapacak bir şey yok. Çünkü Bandicam'le video çekmesi uzun sürüyor. Onu renderını yap, süresini uzat falan filan. Audacity ile gürültüden kaldır falan filan. Gerçekten bunlar çok uzun sürüyor gençler. O yüzden artık ben de YouTuber'lık işimi bırakıyorum. Kanalı kapatmayacağım. Belki kapatabilirim. Aynen. Gençler, şu an şu andan itibaren YouTuber'lık görevimi bırakmış bulunmaktayım. Kanala son videoyu bu olacak yani, bunu yükleyeceğim. Bana e, birkaç hafta sonra, aman bir iki üç hafta sonra falan kanalı kapatırım. Aynen. Bir hafta sonra kanalı kapatırım. Gençler, kanalımın adını daha yeni değiştirdim ama gerçekten Bandicam'le video çekmesi çok uzun sürüyor. Bir de e, artı ne oluyor? Ona gelelim. Audacity'den arkadan gürültüyü kaldırmak beni en çok o yoruyor. Ha bir de render var tabii. Onu unutmadım. Gençler, render, render da çok uzun sürüyor. Gerçekten render da çok uzun sürüyor. Gerçekten bayağı bir sıkıldım bu işlerden. Neredeyse bilgisayarım çökecek yani, o hale geldi. Şu anda son videomuz bu gençler. Şu ana kadar benim videolarımı izleyen, kanalda bana destek olan herkese çok ama çok çok teşekkür ederim.
Size yemin ediyorum bakın. Render'ı falan filan upload'ı. Upload'ı zaten bir yarım saat, bir saat. Render'ı iki buçuk saat. Audacity'den gürültü kaldırması beş on dakika. Gerçekten çok uzun sürüyor. iki üç saat ne demek ya? Aa, dur pardon. üç buçuk saat ne demek kardeşim ya? Sen söyler misin bana? Neyse, kanalımızın son videosu bu. Kanala bırakıyorum. Çünkü gerçekten bilgisayarım neredeyse çökecek o hale geldi. YouTuber'lık işimi bırakıyorum. Tekrardan söyleyeyim. Bana destek olan herkese çok çok teşekkür ederim. Ha, şimdi gelelim. Gençler hatırlıyorsanız kanalın ilk videosunu çekmiştim. Böyle resim nasıl yapabilirsiniz? Bu şekilde resim nasıl yapabilirsiniz diye bir video çekmiştim. Belki yeni bir kanal açabilirim. Bilmiyorum. Ama bence açmam ya. Aynen gördüğünüz gibi Pikachu Reis'i yaptım. Kanalımızın resmini. <coughs> Gerçekten upload'ı falan çok uzun sürüyor. Bunu bütün YouTuber'lar bilir zaten. Özellikle İsmet, Ender abi, sonra Ahmet Aga, Turgut abi falan hepsi bilir bunları. Gerçekten çok uzun sürüyor render'ı. Neyse gençler, o zaman hemen geliyorum. Evet gençler, size demiştim daha önce. Şimdi gelelim. Hmm. Büyük ihtimalle ben hmm, introyu koyacağım. Aynen aynen. Büyük ihtimalle introyu koyacağım. Sesim az geliyorsa da gerçekten kusura bakmayın. Hepinizden özür dilerim. Gençler artık gerçekten sıkıldım bu YouTuber'lık işinden. YouTuber olmak o kadar da kolay değilmiş. Gerçekten YouTuber olmak o kadar da kolay değilmiş. Bunu herkes biliyorsunuzdur. Ters Oyuncu kanalımızı bırakıyorum artık. Ne yapalım, başka diyecek bir şey bulamadım. Neyse gençler, dediğim gibi kanalı bırakıyorum. Artık YouTuber değilim. Videoyu beğendiyseniz like, yorum atmayı unutmayın diyecektim ki demeyeceğim artık.